E, gayet iyi buldum. Çok güzel. Oldukça mutluyuz biz de İGGNITA olarak, altın sponsor olarak destekliyoruz konferansı. Dediğiniz gibi daha önce online oluyordu. Onlara da katılım gösteriyorduk. Ama böyle fiziksel çok daha iyi oldu. Gayet de iyi gidiyor şu an organizasyon. Sizleri de tebrik ediyorum. İnşallah her sene tekrarlayacaksınız bunu. Biz de katılım göstermek isteriz. Çok önemli bir soru. Aslında kojenerasyon gerçekten çok önemli bir sektör Türkiye için. Konferanslarda bahsediliyor. Bizim ihracat kalemlerimizin büyük bir kısmında kojenerasyonun önemli bir payı var. Çünkü firmalar enerjilerini, sanayi özellikle enerjilerini kojenerasyondan ürettiklerinde çok rekabet avantajı sağlıyorlar. Dolayısıyla desteklenmesi gereken bir sektör. Devlet tarafından özellikle. Bankalar yine finansman anlamında çözümler olması gerekiyor ki bu konferansta yine bununla ilgili örnekler de duyuyoruz. Şu anda kojenerasyon kurulu ve birçok yatırım yapmış firmaların baktığımızda kojenerasyonları aslında çalıştırmadığını da görüyoruz. Bu kadar verimli bir sistemin çalıştırılmaması aslında belki bazı teşviklerle veya regülasyonlarla düzeltilmesi gereken bir durum. Çünkü sonuçta büyük bir yatırım var ülke genelinde. Bu daha da büyümesi gereken bir yatırım. Ancak yapılmış bir yatırımın çalışmıyor olması gerçekten o anlamda üzüntü verici. Bu anlamda biraz öngörülebilirlik çok önemli. Yani sürekli enerji fiyatlarının işte yukarı aşağı oynaması belki. Sektörde biraz daha öngörülebilirliğin arttırılması gerekli. Herhalde o önemli bir çözüm olacaktır. Şimdi baktığımızda esasında kojenerasyon tesisleri ve genel anlamda biz gaz motorlarına çözüm sunuyoruz. Gaz motorlarının en önemli maliyet kalemleri aslında baktığınızda yatırımdan sonra yedek parça ve bakım giderleri. Biz İGGNITA firması olarak bu giderleri aslında düşürme anlamında önemli çözümler sunuyoruz. Kaliteli yedek parçalarla alternatif O E M veya orijinal yedek parça gibi üç farklı seçenekte müşterilerimize çözümler sunuyoruz ve onların hem bakım anlamında hem yedek parça anlamında maliyetlerini düşürüyoruz. Bir diğer noktada özellikle eskiyen ve kontrol sistemlerinin biraz versiyonu eskide kalmış tesislere biz upgrade çözümleriyle teknolojinin yükseltilmesi, verimliliğin, emri amadeliğin yükseltilmesi noktasında teknoloji çözümleri sunuyoruz. Bu da aslında çalışmayan kojenlerin ya da düşük verimli çalışan kojenlerin e, verimlerinin yükseltilmesi yoluyla e, çok daha e, maliyet avantajı getirdiği için aslında firmaların kapalı kojenleri tekrar e, çalıştırmalarına vesile oluyor.